Abdullah bin Mübarek Hazretleri zamanın süsü, şeriat ve tarikat imamı, kalem ve kılıcın emiri, ulemanın şahıydı. Sufiler ve zahitler zümresinin saygı gösterilen zatlarındandı. Tarikat ve şeriatın hal ve sebeplerine vakıf bulunuyordu. Asrında vaktinin imamıydı. Birçok şeyhe yetişmiş ve onların sohbetinde bulunmuştu. İmam-ı Azam Ebu Hanife ile irtibat ve münasebet kurmuş, ilmi ondan tahsil etmişti. İlmin her çeşidinde eserleri bulunan, kerametleriyle meşhur bir zattı. İlk defa tövbe etmesinin ve zühd hayatına dönmesinin sebebi şuydu. Bir kıza tutulup aşık olmuştu. Bir gece sarhoşların arasından kalkıp gitti ve sevgilisine ait duvarın dibine durdu. Sevgilisi de dama çıktı. Sabah oluncaya kadar birbirlerini seyredip durdular. Sabah ezanının okunduğunu işiten İbnül Mübarek, yatsı ezanı okunuyor zannetti. Fakat gündüz aydınlığı her tarafı aydınlatınca bütün geceyi sevgilisinin güzelliğine dalarak geçirdiğini anladı. Aslında bu onun için bir uyarı oldu. Kendi kendine, "Ey İbnül Mübarek, utan, utan!" dedi ve ekledi. Bütün gece boyu heva ve hevesine uyarak usanmadan, bıkmadan ayakta dikildin, durdun. Şayet bir imam namazda uzun bir sure okusaydı, camide fazla bekletti diye deli olurdun. Bu dava karşısında şimdi senin Müslümanlığın nerede kaldı? Söyle bakalım. İşte bu hadise üzerine İbnül Mübarek tövbe etti. İlim tahsiliyle meşgul oldu ve kendini ibadete verdi. Neticede öyle bir dereceye ulaştı ki bir kere annesi bağa gitti, oğlunu uyur vaziyette buldu. Kocaman bir yılanın reyhan ağacından bir dalı ağzına aldığını ve İbnül Mübarek'ten sinekleri uzaklaştırdığını gördü.
Nakledildiğine göre Abdullah bin Mübarek Hazretleri bir gün yoldan geçerken ama bir kişiye "Abdullah bin Mübarek geliyor, sana ne lazımsa iste" dediler. Bunun üzerine ama "Dur ey Abdullah bin Mübarek" deyince durdu. Ama sözüne devamla "Hak Teâlâ'nın gözümü bana iade etmesi için dua et" dedi. Abdullah bin Mübarek Hazretleri başını öne eğip dua edince derhal amanın gözü açıldı.